Sevgili Erhan, hoş geldin. Ee, tekrardan uzun bir aradan sonra video çekme şansımız oldu. Yoğun bir seçim süreci. Aynı zamanda ne yazık ki bizim üzerine sürekli basa basa çoğu programda yaptığımız deprem konusu ve o üzücü günü ülkede ne yazık ki yaşadık. İstersen önce depremden gelelim. Tabii bunun ana konusu iki başlığa ayıracak olursak, bir, ne yazık ki ülkenin hala deprem konusunda ne kadar hazırlıksız, sigortalının ne kadar bilinçsiz, bankaların tırnak içerisinde ne kadar meslekten bir haber olduğu ortaya çıktı. Bir diğer husus, acentenin ne kadar başarılı şekilde hasar sürecini yönettiği ve poliçeyi ne kadar başarılı bir şekilde, doğru bir şekilde kestiği de ortaya çıktı. Ama burada çok büyük bir payı da, yani yiğidi hakkını teslim etmek gerekirse DASK kurumumuz bu süreci gerçekten ve gerçekten, dünyada çünkü böyle bir örnek yok. Kaç tane vilayetimiz yıkıldı. Bu arada tekrardan kaybettiklerimize e, başsağlığı diliyorum yakınlarına, yaralılara da veya işte uzuv kaybedenlere de geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Hayat devam ediyor diye bir saçmalık e, söylemek istemiyorum. Yeni hayat düzeni bu gibi bir şeyi de kabul etmiyorum. Artık ciddi anlamda radikal, sert, keskin önlemlerin alınması gerekiyor ülkemiz için. DASK bu süreçte müthiş derecede bir efor sarf etti. Hani e, tırnak içerisinde acaba bu ülkede deprem olursa DASK kurumu öder mi, sigorta şirketleri hasar ödemelerini yaparlar mı gibi ne yazık ki kirli bir bilgi ortada çok uzun yıllardır dolaşıyordu. En bilinçli müşteriler bile bazen bu soruyu ne yazık ki soruyorlardı. Bugün Amerika Başkanı tökezleyip düşse iki dakika sonra Twitter'da, Instagram'da bundan haberiniz olabiliyor. Biz de müşterilere poliçe satarken hep bunu söylüyoruz. Ya burada bir hasar ödemesinde bir mağduriyet olsa ya da ödemeseler kızılca kıyamet kopar. Yerle gök bir araya gelir resmen. Yani böyle bir şey olabilir mi? Fevkalade bir şekilde sınavı da geçmiştir. Ee, her yöneticisine, her teknikçisine, e, en tepeden en aşağıya varana kadar, tabii burada acentelerin de kuruma verdiği desteğin de altını çizerek, e, aynı zamanda sigorta şirketlerimizin de buradaki taşın altına elini koymadaki e, özverisini, emeğini, yani herkesin birdenbire tek yürek oluşuyla harika bir e, sınav verildi. Harika bir sınav verildi derken bu tabii e, Güzelleme yapmıyoruz burada. Gerçekten olması gereken reaksiyon vaktinde gösterildi. Umarız bir daha olmaz ama e, ummakla olmuyor. Özellikle İstanbul. Şu andaki en büyük riskimiz bu. Bakın çok e, nüfusu az illerde bile e, yardımın gitmesinde ne kadar büyük bir kaos yaşandığını hep beraber gördük. E, her birinde e, AFAD gibi e, ekiplerin, e, devletin olanaklarının, askeriyenin olmasına rağmen gördük ki <laughs> o ile yardım edecek olan kurumlar bile büyük bir afette işleyemez hale geliyor ve oradaki sivil toplum örgütleri de dahil olmak üzere aslında onlar da birdenbire depremzede ya vefat ediyor ya yaralanıyor ya da yardıma ihtiyaç e, duyan bir durumda kalabiliyor. Bunu gördük, test ettik. Aslında e, lokasyonların ne kadar kıymetli olduğunu, stratejinin ne kadar önemli olduğunu bir kere daha e, gözler önüne serdi. Tek iyi tarafı bu kadar büyük çapta, tabii ki burada da sigorta anlamında ufak tefek pürüzler olmuş olabilir ama devletsel anlamda baktığımız zaman e, bariz büyük açıkların olduğu kadar bariz daha büyük krizleri de çok da iyi şekilde yönetebildiğini gördük. Yani bir şekilde bir dengede gibiydi. Zaten bu tarz durumlarda hiç kimseyi memnun edemezsiniz ne yazık ki. Çünkü insanların canı yanmıştır, mağdur durumdadır. Allah tekrardan yaşatmasın diyoruz. Selva Eren ve ekibine de tekrardan altını çize çize bir acente olarak en azından e, senin aracılığınla teşekkür etmek istiyorum. Zaten sen de e, Ticaret Odası'nda Cemile Sultan Korusu'nda yapılan toplantıdaydın. Orada çekimdeydin. Ben de o toplantıya gitmiştim. E, ama bir yerde birilerini hakkını teslim ederken bazılarını da eleştirmeden e, geçemeyeceğiz. O toplantıda, o toplantı salonunda oturmaya sandalye bulunamaması gerekiyordu. Çünkü e, tarihi yanlış hatırlıyor, altı Şubat. altı Şubat'ta ülkenin yaklaşık olarak yüzde on üç on beşine tekabül eden il sayısı e, ve binlerce insan vefat etmiş ve bu operasyonun bütün gözlerin üzerinde olduğu kurumun başı geliyor. E, ne yaptıklarını, nasıl çözümlediklerini, nasıl reaksiyon verdiklerini e, ve kurumun özellikle de finansal yapısını anlattıkları bir olayda orada gidip çıplak gözle e, bulunması gerekirdi acentelerin. Ben sayıyı çok çok az ve yetersiz buldum. E, Demek tercih meselesi bazı şeyler. Biz ne yazık ki çabuk unutan milletiz. Bu özelliğimizi de hiç sevmiyorum aslında. Balık hafızalı oluyoruz bazı durumlarda. Ben biliyorsun doksan dokuzda depremzedeyim Avcılar'da. E buyurun, e, Avcılar'a biz büyük, yani İstanbul depremine büyük diyorduk. Aslında İstanbul'da demeyelim, işte Kocaeli depremi diyelim ona ama Avcılar çok fazla yıkım gördüğü için büyük diyorduk. Hayır, o büyükten daha büyüğü varmış, e, gördük. Ve şimdi tekrardan İstanbul ve Marmara hay, e, fay hattı. E, bir taraftan da takip ediyoruz. Sigorta şirketlerindeki yöneticilerimizden de bazen bu konuda görüş alıyoruz. Anadolu fayının iyice e, kıra kıra, sıkıştıra sıkıştıra getirmesi, bilmiyorum. E, Mevlam neyle, neylerse güzel eyler ama gerçekten korkmamak da elde değil. E, sadece sığınmakla olmuyor. DASK konusunu yeterince konuştuğumuzu düşünüyorum. Kurumu da e, hakkını teslim ederek övdük. E, bir diğer durum sektörel anlamda, meslek örgütleri anlamda SAİK seçimiydi. E, sevgili Levent Başkan'ın tekrardan seçileceği aslında gün gibi aşikardı. İşin açıkçası başından beri kazanacak diyordum ama bir önceki dönemde biliyorsun meslek komitesi seçimlerinde AVSAD'ın başkanıydım. Seçimi kazandıktan sonra bazı sebeplerden dolayı yönetimi bıraktım. Ee, ve o zaman yönetimdeki e, arkadaşlarla bunun yol haritasını çizerken Levent Korkut ve e, ekibini desteklemenin, şimdiki meslek komitesi başkanımız Özgür Bey'i desteklemenin aslında bir sonraki aşamasının da SAİK olacağını öngörerek iki ayakta da kesinlikle koşulsuz şartsız desteklemenin meslek anlamında büyük katkı sağlayacağını biliyorduk. Çünkü en azından Levent Başkan şunu yaptı. Biliyorsunuz Özgür Bey'le yıllardır e, beraberler. E, Özgür Yılmaz'ın da hem mesleki bilgisi hem acente anlamında bilgisi e, tartışmaya açık bir konu değil. E, keza Levent Başkan'ın da aynı şekilde e, hayırlısı olsun. Farkı biraz daha fazla bekliyordum ama e, siyaset olabiliyor bu işlerde. Yeni bir dönem. Son kez e, başkanlığı aldı ve bence hani bu işin nirvanasında e, bırakacak. Ümit ederim ki günün birinde onun rekorunu <laughs> kırabilecek birileri olur mu? Biraz hayalcilik geliyor. Çünkü artık değişen dünya düzeninde çok fazla uzun dönem e, liderlik pek kabul edilmiyor. Özgür'ü e, meslek komitesine oturtması da bilgiyi, tecrübeyi e, aktardığı içindi. Kendisine de tekrardan e, buradan ikisine birden hayırlı olsun diyorum. Aynı zamanda diğer illerimizdeki E, meslek komitelerindeki meslektaşlarımıza e, bu oluşuma destek verdikleri için onlar adına diyelim. E, benim haddime değil ama neticede doğru kişilerin kazanmasında e, siz de doğru yeri seçtiyseniz gurur duyarsınız, hoşunuza gider, mutlu olursunuz. E, meslek komitesi ve SAİK'ten sonra elimizde ne kalıyor? Çok uzun <laughs> zamandır poliçe analiz programı yapmadık. Aslında yakın zamanda da tekrardan e, depremden sonraki etkileri diye e, müşteri davranışlarını, bizde çünkü bununla alakalı çok birikim var. Depremden sonraki müşteri alışkanlıkları nereye doğru evrildi e, ve e, bu konut poliçeleriyle iş yeri poliçelerinin ve DASK'ın ne işe yaradığını biz son tüketiciye, bu arada tırnak içerisinde değerli meslektaşlar, biz poliçe analiz programını sevgili Erhan'la son tüketiciyi e, düşünerek yapıyoruz. E, tabii e, acent arkadaşlarımızdan da eksik olmasınlar, övgü almıyor değiliz. E, onlar da bu konuların işlenmesinden e, memnuniyetlerini dile getiriyorlar. Zaten sektörde bu tarz bir programı e, işte üç sene evvel sanıyorum start vermiştik Erhan. İlk biz yaptık e, ve gayet de güzel reaksiyonlar aldık. E, arada sırada soranlar oluyor, e, programın sponsoru musun diye. Bazen sponsor da olabiliriz. <laughs> Bunlara çok fazla takılmayın. Maksat sektöre verimli, e, kaliteli içerik üretmek. Amacımız bu. Sevgili Erhan, bir de T S B konusu var. E, malum tekrardan bir seçime gidiyor. E, son bir ay içerisinde e, üst düzey iki şirketimizde de e, genel müdürlerimiz yer değiştirdi. Taşlar ya da kartlar yeniden karılıyor diyebiliriz. Öncelikle e, T S B'nin eski başkanı Sayın Atilla Benli, Türkiye Sigorta'nın e, da genel müdürüydü. E, şimdi bu Acıbadem'e geçişi e, konusunda da kendisini tebrik ederiz. Başarılarının devamını diliyoruz. T S B'ye geçenlerde senin de yazdığın gibi e, benim yıllardır gördüğüm, herhalde ki daha öncesinde de yoktu. T S B'ye bir e, vücut verdi. T S B bence kağıt üstündeydi. Sahada olan başkanlar yoktu. E, bir T S B başkanının acentelerle olan toplantılara katılması e, çok kıymetliydi ve sürekli e, olarak afet bölgelerinde de T S B başkanı olarak bulundu. Sosyal aktivitelerde de bulundu. E, çıtayı çok yukarıya çıkardı. Senin de tespit ettiğin gibi. Yeni T S B başkanına Allah kolaylık versin diyorum. Çünkü çok e, büyük enerji sarf etmesi gerekecek. Zaten bu görevlere gelen insanların ciddi anlamda enerjilerini vermesileri gerekiyor ki kurumlar daha yukarılara çıksın.
Çünkü kişiler gelip geçer, kurumlar bakidir. Ee, şu anda da eğer bir değişiklik yoksa, bugün on dokuz Ağustos, e, eğer başka bir aday çıkmadıysa bildiğim kadarıyla Sayın Uğur Gülen Aksigorta'dan, Adnan Supanoğlu Arex Sigorta'dan ve e, A C N Türk'ten e, Sayın Murat Büyükçelebi. E, iki tane küçük şirket, yine sen bunu yazdın. E, bir tane büyük şirket. E, en azından küçük şirketlerin de artık T S B'yi yönetmek için talip olması ki e, aslında bunu rakamsal olarak değil, neticede temsil yetkisi onda da bir kişidir, onda da bir kişidir. Gerçi T S B'nin tam iç yapısını şirketler açısından bilmiyorum ama e, yeni soluk her zaman iyidir. E, çünkü bir önceki başkan ve yönetiminin çıtayı yukarıya alışı arkadan gelecek olan yeni yönetimi e, oradan daha verimli işler yapmaya teşvik edecektir. Hem sigorta şirketlerimiz ki bizim partnerlerimiz, e, hem de acenteler için, aynı zamanda sektör için ve tabii ki günün sonunda fayda sağlayan müşteri için olumlu adımlar atmalarını tabii ki diliyoruz. E, arada da e, şunu da üstüne basa basa belirtmek isterim. Yıllardır söylüyoruz. Acente sigorta şirketleri için bedava bir ağdır, satış ağıdır, dağıtım kanalıdır. Ve acente kadar tecrübelisinin olmadığını biz burada defalarca, belki onlarca, belki yüzlerce defa gördük. Ümit ediyorum ki T S B yeni oluşumu içerisinde şirketler neticede hepsi bir araya geliyorlar. Bu bir araya gelme süreçlerinde en büyük kendilerine katkı sağlayacak gücün yine acenteleri olacağını umarım unutmazlar.